Birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle biz bu grup değiliz. Sarso benim, Engerek kardeşim.
Söyle fay hattı çatı sallasana sana ayıp olmasın.
Eyvallah. Şundan bahsetmek istiyorum. Ee, bize ön yargılı bakışlarla belirli kalıplara sokmak isteyen düşünceler var. Biz kesinlikle öyle değiliz. Biz kedi kesmiyoruz. Biz uyuşturucu kullanmıyoruz. Ama yaptığımız müzik dolayısıyla bize böyle ön yargıyla bakılmak isteniyor. Daha doğrusu bunu belirtmek istiyorum. Küfür hayatın bir parçasıdır. Herkes küfür ediyor ama biz parçalarımızda küfür ettiğimiz zaman terbiyesiz oluyoruz. Lütfen bu ön yargıları kafanızdan silin. Bu bir, e, nasıl anlatayım? Bu bir sokak kültürüdür. Biz de bu sokak kültürünü temsil ediyoruz aslında Bodrum'da. Sokakları anlatmaya çalışıyoruz. Emin olun sokaklarda güzel şeyler olsa biz de güzel şeyler anlatırız. Güzel şeyler olsa küfretmeyiz. Biz sokakları anlatmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Ellerinize sağlık. Görüşmek üzere Bodrum.
The, the music.